Selam, Kanka T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars karakterlerini seslerinden tahmin etmeye çalışacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Artık her videonun başında rastgele olarak on altı güzel yorumu göstereceğim. Senin de yorumun videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Bu bayağı dayanıklı bir karakter.
Wham bam, here comes Pam!
Sesinden tanıyabildin mi? Doğru, bu Pam. Güzel bir tank.
Shot around the place and guess who I bring it up, it up, pull up. Hot, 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 yeah we hot, hot. Bad girl there, them a wine it to the top.
İkinci soru. Bu da güzel karakterlerden birisi.
Surge Protector!
Herhangi bir tahminin var mı? Evet, bu Surge. Kendisinin bayağı hasarı vardır. Farklı olan Surge emojisini bulabilir misin? Evet, bu farklı olandı. Üçüncü soru. Bu biraz zor bir karakter.
Time to show the kids how it's done!
Kim olduğunu tahmin ettin mi? İşte bu Sam. Kendisi boksör gibidir. Sence düelloyu kim kazanır? Surge mü? Yoksa Sam mi? Düelloyu Surge kazanır diyenler videoyu beğensin. Sam alır diyenler yorumlarda yazsın. Dördüncü soru. Bu da çok güçlü bir karakter.
Does anyone have a fire extinguisher?
Sen bu karakteri daha önce hiç oynadın mı? Evet, bu karakter Amber. Ateş püskürtür. Bu iki özellik hangi karaktere ait tahmin edebilir misin? Beşinci soru. Bak, bunu hemen tahmin edeceksin. Eminim çoktan kim olduğunu anladın. Doğru, butik. Bomba kafa.
Bu iki resim arasındaki üç farkı bulabilir misin? İşte buralar farklıydı. Altıncı soru. Bunu da bil, sana helal olsun.
My magic's thicker than gumbo.
Sence bu kim olabilir? Doğru, bu Juju, Voodoo büyücüsü. Bu resimde gizli olan Brawler sence kim olabilir? Doğru, bu Mortis. Yedinci soru. Bunu bilmemene imkan yok.
Time for trouble.
Bence çoktan parmakla gösteriyorsundur. Evet, bu Colt, silahşörümüz.
Check out my gun. Time for trouble. Number one.
Farklı olan Colt emojisi sence nerede? Bravo, işte burada. Sekizinci soru. Bunun sesi sadece kendisine özgü. Bu balık gibi blup blup yapan kim olabilir? Evet, bu Otis. Blup blup. Emojilerle anlatılan karakter sence kim olabilir?
Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job. Todas viciadas em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode.
Dokuzuncu soru. Bu da acayip dayanıklı.
Rosa is my name, botany's my game.
Kim olduğunu tahmin ettin mi? Evet, bu Rosa. Bitkileri seven ablamız. Onuncu soru. Bu da rahat bırakmayan bir karakter.
Let's go!
Bence kesin tahmin ettin. Evet, bu Penny. Bomba atan topu var.
Bu yetenekler sence hangi karaktere ait? on birinci soru. Bence bu bildiğim bir karakterdir.
G'day, you bacon beauties!
Herhangi bir tahminin var mı? Evet, bu Ali. Çok iyi bir suikastçı. Düelloyu sence hangisi kazanır? Edgar mı? Yoksa Ali mi? Edgar tekler diyenler videoyu beğensin. Ali havada kapar diyenler yorumlarda yazsın. on ikinci soru. Bu bence değeri pek bilinmeyen bir karakter.
Let's go, go, go!
Sence bu kim olabilir? Evet, bu Ruffs. Uzaylı General Köpke. Bu Ruffs'lardan farklı olan sence hangisi? on üçüncü soru. Bu karakter de pek konuşmaz ya da konuşamaz. Bence bunu tahmin etmişsindir. Evet, bu utangaç hayalet şey. on dördüncü soru. Bu karakter de bence çok güçlü.
Uncle Lou is here for you.
Bence bunu hemen tahmin etmişsindir. Evet, bu dondurma robotu Lou. Bu resimde gizlenen Brawler sence kim olabilir? Evet, bu Crow. Kakao.
I give a fuck what you heard. You say to you poppin', but I ain't heard 'em. M E P G, you pass me, I murder 'em.
on beşinci soru. Bu karakter Rosa'yı çok sever.
I like trees.
Bence bu karakter çok güçlü. Sence de öyle mi? Doğru, bu Sprato. Rosa'nın yardımcı robotu.
Bu yetenekler hangi brawler'a ait tahminin var mı?
Sneaky time.
on altıncı soru. Geldik son sorumuza. Sesini dinletmeden olmaz.
I like trees.
Unutma, bir sonraki videoda ismin gözüksün istiyorsan videoyu beğenmeyi ve güzel yorum yapmayı unutma. Bu karakter benim favorilerimden Hank. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.